Amerikada bir anneye hoş geldiniz. Güzel bir bayram sabahından hepinize merhabalar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de şükür gayet iyiyiz. Evet, bugün bayram, şeker bayramı. Öncelikle hepinizin bayramını kutlarım. Küçüklerin yanaklarından, büyüklerimin de ellerinden öperim. Buradan sevgili annemin de bayramını kutluyorum. Evet, şimdi gelelim video konseptine. Değişik bir video konseptiyle karşınızdayım bugün. Karaoke düet. Sevgili arkadaşım, dostum Tuğçe'mle birlikte harika bir mini konser hazırladık sizlere. Bu konsept nasıl gelişti? Biraz ondan da size bahsetmek istiyorum. Daha önce böyle bir düet çalışmasını Tuğçe'mle birlikte yaptık ve Eda arkadaşım da vardı. Biz çok keyif aldık ve çok eğlendik. Tuğçe ile Yaşam kanalında gidip o videomuzu da isterseniz izleyebilirsiniz. Onlara buradan tekrardan sevgilerimi gönderiyorum ve teşekkürlerimi iletiyorum. O videodan inanılmaz güzel tepkiler aldık. Çok güzel mesajlar geldi. Herkese teşekkür ederim buradan. Ve biz de bayram gününe özel şöyle bir sizlere mini konser hazırlamak istedik. Benim biraz ses eğitimim de var. Yıllar önce almıştım. Şarkı söylemeyi gerçekten çok seviyorum. Tuğçe'm de şarkı söylemeyi çok seviyor. Bu arada biliyorsunuz ben Amerika'da, Florida'da yaşıyorum. Tuğçe de İzmir'de yaşıyor. Fakat uzak olmamız, aramıza böyle kıtaların girmesi dostluk için, arkadaşlık için hiç de bize zor olmadı. Bu inşallah YouTube'da güzel bir örnek olur herkes için. Canım dostum Tuğçe'm, sana verdiğin emekler için inanılmaz teşekkür ediyorum. Bu güzel konsepti düşündüğün için, şarkı çalışmalarını beraber seçtik, bulduk, hangisi olur, nasıl eğlendirebiliriz, insanların yüzünü biraz nasıl güldürebiliriz, onları mutlu edebiliriz diye düşünerek size böyle güzel bir karaoke düet mini konseri hazırladık. Gerçekten Tuğçe ile harika bir dostluk oluşturduk. Onun için buradan kendisine çok ama çok teşekkür ediyorum. Dostluklar, arkadaşlıklar kolay kurulmuyor. Lütfen siz de onların kıymetini bilin. Her zaman birbirinize destek olmaktan da çekinmeyin. Lütfen. Bu da güzel bir bayram mesajı olsun hepimiz için. Bu zor günlerde, evet Türkiye'yi biliyorum, uzun bir kapanma sürecine girdi. İnşallah hepiniz sağlık içinde güzel, huzurlu bir bayram geçirirsiniz. Hep birlikte tabii ki.
Bu günleri de böyle biraz daha kolay evlerinizde bizleri seyrederek, kolayca belki böyle eğlenerek böyle güzel bir bayram günü yaşatmak istedik sizlere. Lütfen yorumlarınızı da ihmal etmeyin çünkü onlar benim için çok kıymetli. Hepinizi çok seviyorum. Tuğçe'm, sana tekrar tekrar sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerçekten böyle bir dost bulmak hiç de kolay değil. Onun için benim şükürlük dostum diyorum. Seni çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Şimdi sizi harika bir düete götüreceğim. İlk önce şarkımız, hepsini söylemek istemiyorum. Dilek Taşı inanılmaz güzel bir şarkı. Bir tek bu şarkımız biraz daha slow ama daha sonra lütfen siz de bizlerle eğlenin, oynayın evinizde, şöyle bir enerjilerinizi atın. Rahat rahat güzel bir bayram günü geçirin inşallah. Evet, şimdi sizi karaoke videosuyla baş başa bırakıyorum. İyi bayramlar. Tekrar görüşeceğiz bitiminde.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim?
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim?
Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan bir haber ver dilek taşı.
Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan haber ver dilek taşı.
Bir hayal tufanı eser başımda, hangi yana baksam durur karşımda. Artık tüm umutlar yabancı bana, onu aramaktan ben ne haldeyim.
Bir hayal tufanı eser başımda, hangi yana baksam durur karşımda. Artık tüm umutlar yabancı bana, onu aramaktan ben ne haldeyim.
Efkarım birikti sığmaz içime, bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan bir haber ver dilek taşı.
Efkarım birikti sığmaz içime, bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan haber ver dilek taşı.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin.
Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin.
Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin.
Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Ah, Ah, şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel.
Mavi boncuk takarsın, çok canları yakarsın.
Mavi boncuk takarsın, çok canları yakarsın.
Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin benden kaçarsın?
Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Ah, şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel.
Allah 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 Allah. Oh, yandan. Oh oh Tuğçe.
Ay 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 ay.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Dideleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da nazlı olsun. Aman olsun. Dideleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da nazlı olsun. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın, olur ise böylesi, böylesi olsun. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın, olur ise böylesi, böylesi olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da nazlı olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da ballı olsun. Allah!
Olunca canlı olsun canlı. Cansız beş Etmez. Etmez. Aman. Oh, oh.
Kaşlarında kare olur ise olsun, gerdanında bir beni mutlaka olsun. Kaşlarında kare olur ise olsun, gerdanında bir beni mutlaka olsun. Yanakları parlak, raks edişi kıvrak, biraz da canlı olsun. Yanakları parlak, raks edişi kıvrak, biraz da canlı olsun. Güzellikte biricik, vücudu incecik, birazcık sevdalı sevdalı olsun. Güzellikte biricik, vücudu incecik, birazcık sevdalı sevdalı olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da oynak olsun. Aman olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da oynak olsun. Hey hey hey, biraz da oynak olsun. Biraz da oynak olsun. Hey hey hey.
Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana.
Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana. Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana.
Ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa.
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde. Her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde.
Hayat şarap gibidir, kederde var neşede. Hayat şarap gibidir, kederde var neşede.
Ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa.
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Daha benden ayrılmadan başka sevgili buldum. Daha benden ayrılmadan başka sevgili buldum. Saadet hiç belli olmaz, sevgilim mesut musun? Saadet hiç belli olmaz, sevgilim mesut musun?
Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var.
Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat senin. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim.
Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Ah, bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Ah, sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim.
Artık sevmeyeceğim.
Artık sevmeyeceğim.
Sen uzaklarda değil, damarımda kanımsın. Ben sensiz yaşayamam. Hayatımsın, canımsın. Ben sensiz yaşayamam. Hayatımsın, canımsın. İste kölen olayım, İstersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki yaşatmam seni. Başkasını seversen inan yaşatmam seni.
Bilmeden kırdım seni, bilerek asla olmaz. Ne olur affet beni, hatasız insan olmaz. Ne olur affet beni, hatasız insan olmaz. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen, bil ki yaşatmam seni. Başkasını seversen, inan yaşatmam.
Seni. Başkasını seversen inan yaşatmam seni.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım severek dinlemişsinizdir ve eğlenmişsinizdir bizlerle. Çünkü biz inanılmaz eğlendik. Bu da fark ediliyordur. Bu enerjimiz size de geçmiştir umarım. Şöyle güzel bir bayram gününe bizim de ufak bir katkımız olmuştur inşallah. Kanalımı beğenip abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir de yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bu arada eğer böyle bir istek şarkılarınız olursa lütfen onları da yorumlara yazın. Elimden geldiğince eğer sesime uygunsa tabii ki sizler için onları da seslendirmek isterim. Bu çok güzel bir hobi benim için, severek yaptığım bir şey. Bunları da sizlerle paylaşmak beni mutlu ediyor efendim. Şimdi son bir teşekkürüm daha var Tuğçe'me. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tekrardan eline, emeğine, sesine, yüreğine sağlık Tuğçe'cim. Çünkü arkadaşlar sizinle de bunu paylaşmak istiyorum. Tuğçe'm bana şöyle bir bayram hediyesi yaptı. Dedi ki Ebru'cum lütfen videonun editini ben yapmak istiyorum. Sen hiçbir şeyine karışma dedi. Buradan kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü her şey ve her şey harika oldu. Çok çok teşekkür ederim. Böyle dostluklar hepiniz için inşallah Allah nasip etsin arkadaşlar. Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.